Aslında vertigo bir hastalık değil, vertigo bir durum demektir. Sadece baş dönmesi demektir. İyi günler. Ben Doçent Doktor Cenk Evren. Kulak burun boğaz hastalıkları uzmanıyım. Bugün size iç kulakta denge kristallerine bağlı vertigo ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Vertigo, Latince verter kökünden gelen dönmek demektir. Toplum içinde şu anda vertigo çok popüler bir hastalık. Herkes benim vertigom var, vertigom var, ay şekerim benim de vertigom oldu diye dolaşıyor ve birçok sebep vertigo ile karıştırılıyor. Aslında vertigo bir hastalık değil, vertigo bir durum demektir. Sadece baş dönmesi demektir ve vertigo yapan binlerce sebep vardır. Vertigo yapan dediğim gibi binlerce sebep vardır. Bir iç kulak hastalığından tutun da beyin tümörüne, kansızlığa, kalp yetmezliğine, kalpte ritim bozukluğuna, damar tıkanıklığına, hatta boyun fıtığına kadar her şey vertigo yapabilir. Onun için vertigo ile bir hasta geldiği zaman biz bunları tek tek ayırt etmeye çalışırız. Halk arasında kristal hastalığı olarak bilinen, bazen hastaların benim taşçıklarım yerinden oynamış dediği problem bizim için BPPV dediğimiz iyi karakterli, tekrarlayan pozisyonel vertigo demektir. Yani kristal hastalığı vertigo yapan hastalıklardan bir tanesidir. Ama en çok sebeptir. Tüm vertigoların en çok sebebi iç kulak kristallerindeki problemdir. Her iki iç kulağımızda üçer tane yarım daire kanalı vardır. Bu yarım daire kanalları dengemizi sağlamakta fonksiyon gösteren organlardır. Birçok etiyoloji vardır bu konuda, birçok teori vardır. Temel teori en basit olarak bu yarım daire kanallarında bazen küçük kristaller oluşur. Yer çekimine karşı olan kafa hareketleriyle beraber baş dönmesi hata yapmaya başlarlar. Bu hastaların temel şikayeti pozisyonla beraber olan baş dönmesidir. Mesela sağ kulak tarafındaki kristallerinde sorun olan hasta kafayı sağa doğru çevirince baş dönmesine yakınmaya başlar. Baş dönmesiyle beraber bulantı, kusma gözükebilir. Baş dönmesiyle beraber dengesizlik gözükebilir. Ayağının yerin altından kayması, durup dururken deprem oluyormuş hissi, soğuk terleme, çarpıntı atakları baş dönmesiyle beraber gözükebilir.
Bu konuda kristal hastalığın neden olduğu konusunda net bir fikir birliği henüz yok. En çok yapan sebepleri biliyoruz. Travma en çok yapan sebeplerden bir tanesidir. Özellikle kafa travmasına bağlı ileriki dönemlerde kristallerde problem gözükmeye başlayabilir. Ama hiç travması olmayan hastalarda da poliklinik şartlarında sıklıkla görebiliyoruz. Öncelikle tanı bize hastamızın anlattıklarıdır. Zaten anlattığı şeylerden biz kafamızda acaba kristal olabilir mi olarak değerlendirmeye başlarız. Özellikle bir tarafa doğru dönünce benim başım dönüyor diyen hasta zaten bizim açımızdan kristal hastalığı yani BPPV için son derece uygun hastadır. Tanıda çeşitli manevralarla iç kulak kristallerinde problem var mı yok mu diye bakmaya çalışırız. Gözlerinde herhangi bir kayma var mı, oluyor mu diye görmeye çalışırız ve buna bağlı tanıyı koyarız. Günümüzde bazı çeşitli teknolojiler de tanıyı koymada faydalı olur. VHIT dediğimiz yöntem, elektronistagmografi tanıda her zaman bizim için destekçidir. Bu hastalığın tedavisinde çok fazla poliklinikte görüyorum, İlaç tedavisi kullanılıyor. Betahistinler, damar genişleticileri bunlar da kullanılabiliyor. Bu tarz ilaçlar vestibülosüpresan dediğimiz ilaçlardır. Yani vestibüler sistemi, denge sistemini baskılayıp baş dönmesini engelleyen ilaçlardır. Ben hep hastalarıma şunu derim. Bu hastalığın tedavisinde ilacın yeri aslında yoktur. Bu tarz ilaçlar sadece semptomu gideren ilaçlardır. Yani vertigoyu rahatlatır ama vertigoyu yapan sebebi ortadan kaldırmaz. Kristal hastalığın tedavisinde çeşitli manevralarla aynı bir oradan işte böbrek taşını düşürmek gibi o kulağında olan taşçıkları tekrar iç kulağa doğru düşürerek hastayı tedavi etmeye çalışıyoruz. Ve bu tedavi ilaç tedavisine göre çok daha etkili bir yöntemdir. Bilimsel olarak hemen hemen hastalarımızın %70'i ilk seansta bile fayda görür. Fayda görmeyen hastaya da 200 seans daha manevra uygulanabilir. Manevra uygulanmakta herhangi bir yan etki yoktur. Herhangi bir riski yoktur. Doktorunuz size manevra yaptıktan sonra en az 1-2 hafta boyunca ani hareketten uzak durmanız gerekir.
Mümkünse gündüzleri bir boyunluk takmakta fayda vardır. Gece yatarken düz yatmak ve problem olan tarafa yatmamak önemlidir. Yani sağ tarafta kristallerde bir problem varsa hastaya sola ya da düz yatmasını öneririz. Yatarken iki yastıkla yaklaşık 30 derece açıyla yatmasında fayda vardır. Özellikle baş dönmesi atakları sırasında ve sonrasındaki günlerde hastalardan kafein içeren yiyecekler, içeceklerden uzak durmasını isteriz. Çay kahve içmemesini isteriz. Çok yağlı yiyeceklerden uzak durmasını isteriz. Bunlar verdiğimiz önerilerdir. Uzun otobüs yolculuklarına, uzun araba yolculuklarına çıkmamasını öneririz. Çünkü özellikle uzun yolculuklar baş dönmesini tetikleyen etkenlerdir. Eğer arabada gitmek zorundaysa mümkün mertebe ön tarafta oturmasını ve yolun önüne doğru bakmasını isteriz. Özellikle yanda oturan hastalarda ya da ters oturan hastalarda yandan geçen telefon elektrik direkleri vestibüler sistemi uyararak baş dönmesini iyice tetikleyebilir. Bu tarz hastalarda ben gene çok hareketli sporlar yapmasını önermiyorum. Luna Park'a, oyun alanlarına gitmesini önermiyorum. Teşekkür ederim.